Evet sevgili izleyicilerimiz, Bursa Karacabey Karakoca Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere efendim bu Karacabey'in güzel köyü olan Karakoca'yı tanıtacağız. Bakalım yavaş yavaş köyümüze gidelim. Muhtarımız bize neler anlatacak. Buradan Türkiye'den Bursa Karacabey Karakoca Mahallesi'nden bütün Azerbaycanlı kardeşlerimize, izleyicilerimize selamlar diliyoruz. Ve Türkiye'de bizi internet üzerinden yine izleyenlere selamlar, saygılar diliyoruz. Efendim, Karakoca Mahallesi'ndeyiz. Karacabey'in en büyük mahallesindeyiz. Hani Karacabey soğan ambarı diyorlar ya, işte soğanlarının esas arpacının yetiştirildiği yerdeyiz. Bakalım Karakoca nasıl bir yermiş? Efendim Karacabey'e ve Bursa'ya ve Türkiye'ye katkısı neymiş? Muhtarımızdan öğreneceğiz. Öncelikle muhtarımızı bir tanıyalım.
Ben Karacabey Karakoca Mahallesi Muhtarı Mümin Özdemir. İkinci ve üçüncü dönem muhtarlığını yapıyorum. Mahallemiz Karakoca Mahallesi. Halkımız mübadele macuru. 1923 yılından sonra, Cumhuriyet'ten hemen sonra Yunanistan'dan dedelerimiz, büyüklerimiz gelmiştir. Biz buraya yerleşmişler. Köyümüz büyük bir alana, geniş alanadır, kalabalık bir köydür. Üretim, çiftçilik yapıyoruz. Hayvancılık ve çiftçilik. Çiftçilik yaptığımız ürünler başta buğday, arpa. Diğer mahsullerimiz işte mısır, ayçiçeği, soğan ambarı Karacabey'in ve Bursa'nın, Türkiye'nin soğan ambarı burası.
Arpacık dedik bir de.
Yerli Karacabey soğanı. Arpacıklarımız var. Buradan İç Anadolu'ya, Hatay, işte Maraş, oradaki çiftçilere satın alıp onlar da ekiyorlar bunları. Bizim üreticiyiz.
Hı hı.
Fiyatlarımız iyi. Şu an fiyatlarda memnunuz.
Hı.
İşte mahallemiz Karacabey'e 25 kilometre, Bursa'ya 45 kilometre.
Hı hı.
Ortada kalıyoruz. Güzel bir yer. Herkes aile çiftçiliği yapıyor. Ve işte hemen köyümüzün dibinden İzmir-İstanbul otoyolu geçiyor.
Dibinden otoban.
Yeni geçti. Güzel bir katkılar oldu. Bizim arazilerimize katkısı oldu. Bizlere girinti çıkışımız yok da görünüm ve manzara için. Hemen gene güneyinden
Ulubat Gölü'ne yakın.
Uluabat Gölü'ne yakınız. Uluabat Gölü'ne sınırlar içerisindeyiz zaten. Oradan yine İzmir, Bursa-İzmir otoyolu eski yolumuz geçiyor. Köyde güzel bir yerleşimimiz var. Hepimiz çiftçilikle yine dediğim gibi uğraşıyoruz. Memnunuz.
Hemen haftanın bir günü pazar kuruluyor.
Haftanın iki gün pazar oluyor.
Yazın
Bir gün Perşembe günü kadınlara giysi. Cuma günü de gıda pazarı olarak. Dışarıdan Karacabey'den pazarcılar geliyor. Köyümüzün kendi üretmiş olduğu ürünler var, pazarlanıyor. Diğer günler yine esnaf geliyor buradan. Soğan, arpacık alıyor. Arabalarına sarıp dışarı illere, ilçelere satıyor.
efendim bir de sizin yazın çok güzel bir hayrınız var.
Evet, evet.
Böyle dolu dolu bir hayrınız var.
Yazın Güzel bir ayrımız var. Köy cemiyeti diye geçiriyoruz. Kalabalık. Diğer komşu köyleri davet ediyoruz. İşte ilden, ilçeden yetkilileri burayı davet edip burada güzel bir yemek yapıyoruz. Yine olacak. Sizleri yine bekleriz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Var olun.
Var olun katkılarınız için. Evet.
Girişiniz de çok güzel.
Girişimiz Bursa Büyükşehir Belediyesi asfaltımızı yükseltti, genişletti.
Asfalt olmuş.
Güzel bir sıcak asfalt döküldü. 5 kilometre. Köyümüzün, mahallemizin içi de çok güzel oldu, düzenlendi. Altyapımız yapıldı daha önce. Su, kanalizasyon, her şeyimiz bitti. Köyümüz dört dörtlük bir mahallemiz.
Dört dörtlük. Şimdi yanımızda Osman abinin çok sevdiği yani buraya ilk yerleşen ailelerden biri var. Osman abi sen ne diyorsun yani?
Hangi konu?
Gördüğüm kadarıyla Karakoca'nın yerlilerinden sayılırsınız yani.
Tabii dedemiz yerli sayılır ya. Yani dedemiz ilk peşin buraya gelenlerden yani.
İlk gelenlerden.
Tabii tabii.
Tabii aslen Manisa tarafından köken.
Tabii köken Manisa tarafından hani.
Zaten bakın şeyden belli oluyor zaten.
<laughs> Aynen yörük.
Yörüklerden belli oluyor.
<laughs> Aynen doğru söylüyor.
Efendim biz de her zaman söylüyoruz. Yörüğümüzde, Çerkezimizde, manavımızda efendim değil mi?
Hepimiz biriz.
Hepimiz biriz.
Biriz.
Ayrı gayrı yok diyoruz. İşte bak arka tarafta bayrak var bak. Bu bayrağın altındayız.
Aynen.
Evet.
Efendim birlik beraberliğimiz de bozulmadığı sürece Yunus Emre'nin de dediği gibi kıyamete kadar inşallah bu Anadolu'da yaşamaya hep beraber devam edeceğiz.
İnşallah. Aynen öyle abi. Hiç kimse bozamaz.
Efendim buradan bütün Azerbaycan'a bir selam kardeşlerimize.
Azerbaycan kardeşlerimize bir selam.
Sevgili izleyicilerim şimdi Karakoca'nın tabii ki meydanındayız. Burada haftanın bir günü mü bilmiyorum pazar.
Evet, bir günü bir de iki cuma günü de oluyor.
Bir de cuma günü, perşembe cuma günleri burada küçük yollu da olsa bir pazar kuruluyor. İhtiyaçlar gideriliyor. Biz de bugün Kervan AVM mobilya mağazamızın hediyelerini, poşetlerini, efendim torbalarını dağıttık. Ablacığım sen ne yapıyorsun burada bakalım, hadi bakalım. Neredensin öyle diyelim.
Ben Mudanya'nın Evciler Köyü'ndenim.
Evet.
Ondan işte Taşpınar'da evliyim.
Evet.
Pazarcılık yapıyorum. 15 seneden beri yapıyorum. Buraya geliyorum.
Ne satıyorsun?
Halkımıza hizmet, kıyafet.
Kıyafet kendiniz mi dikiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yok, hazır alıyorum.
Hazır alıyorsun.
Kendim kullanıyorum. Kendi arabayı kullanıyorum. Kendim geliyorum. Kendim satıyorum.
Arabayı da kullanıyorsun.
Evet.
Ehliyetin ne? B mi?
He?
B ehliyetin var.
Evet.
Maşallah. Nasıl? Şoförlüğün iyi midir?
Süper.
Mesele değil o zaman.
Yok, tır da kullanırım, uçak da kullanırım. Hiç sorun yok.
O zaman sizin köye gelirsek bir gün köy hayırları falan yaptığınızda benim şoförüm olur musun?
İstedikten sonra. Evet, bekleriz. Tabii. Oluruz.
Mesele değil. Garantiye aldık işi.
<laughs> Garanti, garanti.
Tamam. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, evet.
Hadi bakalım. Yanımızda bak hemen hediyelerimiz geliyor. Efendim bir almış o. Efendim bu Seni ben mi tanıyayım abla?
Ben Münevver Tarih.
İsim? Tarih.
Tarih.
Maşallah bak hakiki tarihi bulduk burada. Ablamız.
Tarih ama ses kısıklığı var, konuşamıyorum.
Olsun abla. Şu Karakoca'nın tarihini anlat bakalım hadi.
Onu bilmiyorum. Ben buraya gelin geldim. Dışarıdan geldim.
İlk önce diyorlar ki bir karıyla bir koca gelmiş buraya. Ondan karı koca olmuş diyorlar.
Öyleymiş. Aynen öyle. Öyle ben de öyle duyum aldım.
Bir de arpacık çok yetiştiriliyormuş burada. Soğan arpacığı.
Arpacık, soğan, evet. Şimdi azaldı. İnsanlar çoğunlukta kalmadı.
Kalmadı.
Yaşlandılar.
Evet.
Kızlar kocaya gitti. Gençler şehire gitti. Fazla insanlar yapmıyor.
Ama maşallah adetlerinizi hiç bozmuyorsunuz. Mesela bak şu Ferica'yı hep ben geldiğimde bunları görüyorum. Yani sizin ben Karakocalı olduğunuzu buradan rahat rahat anlarım yani.
Ya Karakocalı dışarıdan geldik ama Karakocalı olduk.
Karakocalı oldu.
Karakocalı olduk.
Kocayı nereden buldun?
Kocayı burada buldum.
<laughs> Kocayı buradan bulmuş ablamız.
Burada buldum, evet.
Allah razı olsun ablacığım. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Hadi sağ ol.
Sağ ol.
Ama soy ismin çok güzelmiş. O yönden hoşuma gitti.
Evet. Doktor.
Neden? Bu soy ismi nereden buldun sen?
Vallahi nadirdir bu köyde. Bizim eşimin sülalesinde var. Tarih. Tarih diye biliyorum.
Vallahi bak Cumhuriyet tarihinde ilk defa, bak Cumhuriyet tarihinde ilk defa soy ismi tarih olan bir bayanla karşı karşıyayım yani.
Şimdi sizin aracılığınızla da Mümin abiye bir şey söylemek istiyorum.
Gel Mümin abi bak bir şey söyleyecekmiş.
Aşağı dereye bir tane durak koyun.
Gel buraya.
Orada tam o onların sorunu yok bizim. Tamam, onu
İşte sana söylüyorum. Bu sabah görüyorum çocuklar gidiyor, yağmur yağdı dün sabah, çocuklar ıslanıyordu.
He.
Onun için Mümin abi görünce dedim söyleyeceğim.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Evet efendim, köy hayrında buluşacağız ablamızla gene. Hadi bakalım salıngaç sallanacağız bol bol.
Tamam hadi hadi sağ ol sağ ol.
Hadi dön bana karşı.
Aleyküm.
Adın ne?
Mustafa Balaban.
Mustafa abi ne almaya geldin?
Çetek için ip almaya geldim.
Ah ah, sen onu almazsan hanım seni evden kovar. Sana kazak örecek, çorap örecek.
Yani.
Ne?
Çetik örecek kendine, çetik.
Çetik örecek. Ha, kendine çetik örecek.
Evet, kendine örecek.
Burada bir Karacabey'in bir köyünde <laughs> erkekler çorap örüyormuş. Var mı öyle bir köy?
Yeni Kara.
Var efendim.
Orada çarşamba günü de pazar var.
Karaağaç köyünde.
Sen hiç öyle mesleğin var mı senin?
Yok benim mesleğim çiftçilik.
Senin mesleğin ne? Çiftçilik. Ne ekiyorsun?
Arpacık, soğan, buğday falan ektim.
Bu sene ektin mi arpacık? Nasıl bereket bereket?
Allah bin bereket versin.
Peki teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Eyvallah, eyvallah, iyi günler.
Senin olsun. Bunlar olmadan bir evde olmaz.
Olmazsa olmaz bir eve ihtiyacı. Bunlar alüminyumdan.
Efendim neden yapılmış bunlar? Bu da alüminyum, bu da bunun rengi değişik biraz.
He, o da iki tane alüminyum. Her üstüne şey yapmışlar, fırınlanmış boya vurmuşlar.
He, nasıl alışverişler oluyor mu?
Hı hı. Çok şükür idare ediyoruz, oluyor. Soba satıyoruz, kova satıyoruz. Arada Mudanya'nın köylerinde yer alıp satıyorum. Emlakçılık da yapıyorum. Hı hı.
Maşallah maşallah.
Memleket Erzurum.
Ama emlakçılarda artık yeni bir düzenleme geliyor. Yeterlilik belgen yoksa yapamayacak.
Ama kendime yer alıp satıyorum ben.
Ha kendine.
Param he he.
Karakoca'da efendim pazarcılarımızın bir tanesinin daha yanındayız. Bakalım burada neler varmış. İsim alayım önce.
Ahmet.
Ahmet abi. Önce üşümeyeyim diye takkeyi takmışsın.
Tabii ne yapacaksın abi bir kere.
Sıkıntı.
Evet.
Hava kış neler satıyorsun?
Valla olduğu gibi abi, göründüğü gibi bu malları satıyoruz. Terliktir, bardaktır, çardaktır.
Ne bulursak onu.
Bir şeyler satıyorsa ne olursa onu satıyoruz yani açıkçası.
Haftada bir gün geliyorum buraya.
Hafta perşembe günleri geliyoruz evet.
Nasıl ufak tefek de olsa oluyor değil mi?
Abi bereket bereket versin abi, buna şükür abi. Biz mesleğimiz bu, bunu yapıyoruz yani.
Aslen neresi? Memleket neresi?
Sivas. Sivas'ta 35 senedir buradayım ben yani.
Evet.
Hı.
Bakın şimdi abimiz Sivaslıymış. Biz de efendim firmamızın sahibi Sayın Niyazi Dal, Ömer Dal da Sivaslı. Kendisi. Biz de onların sayesinde buraya geldik.
Tamam.
Sivaslı bir vatandaşımızı bulduk. Buradan Sivas'a da izleyicilerimize selamlar olsun.
Hemşehriler selamlar abi.
Ha, teşekkür ederim.
Bir teşekkür.
Heykeli, bayrakları, şu
Tamam. Gelsin röportaj. Şimdi sevgili izleyicilerimiz hemen ablamız evinde eriştesinden, tarnasından hepsini yapmış.
Akçalardan pazarına getirdim.
Bak ekmek de yapmışsın. Ekmekleri sen mi yapıyorsun?
Hakiki köy ekmeği.
Ha, önce bir ismini alayım ben senin önce bir.
Ha. Ben Vesile Biçer Akçalardan.
Akçalar'da.
Ha, bu köye ekşi mayalı ekmek getirdim.
Maşallah.
Un mamüllenden
ekmek göster bir tane.
Sen kendin mi yapıyorsun bu ekmekleri?
ekmek ha. Ben kendim yapıyorum. Ha, ben kendim yapıyorum.
Maşallah ya. Akşamdan ekşi hamurla.
Ekşi hamurlu mayamı tutuyorum. Ondan sonra sabahleyin kalkıp yoğuruyorum. Böyle ekmeğimi yapıyorum.
Oo.
Bak böyle ekmeğimi.
Maşallah.
Ha.
Allah beyaz sıcacık birkaç tane.
Sıcacık. Ya, fırından çıkarıyorum, getiriyorum, veriyorum.
Biz şimdi alacağız şimdi kaç paradan vereceğim bize?
7 liradan vereceğim.
Ablamız da burada efendim orlon satıyor. Orlon mudur nedir?
Evet. Orlon satıyoruz.
Evet, başka neler var?
Giyim eşyaları var, kadın eşyaları var.
Evet.
Şalvarlarımız var, iplerimiz var.
Ne istiyorsan o var.
Evet, ne istersen o var.
Nereden gelip geldin?
İkizce'den. Evet.
İkizce'den geldim. Peki teşekkür ediyoruz. Muhtarımız Mümin abiye selam söyle.
Mümin de bizim akrabamız, damadımız söylerim.
Bugün hep müminlerden gidiyoruz dur.
Yok, ben pazara geldim alışveriş için.
E tamam ne güzel işte, ne alacaksın?
Aldım, ip aldım.
He? Böyle mavi renklerini.
Aldım iplerimi.
Evet teşekkür ediyoruz.
Ha.
Hadi bakalım Allah razı olsun.
Hadi iyi günler sizlere de.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Karakoca'daki buradaki pazar yerindeki konuşmalarımız, röportajlarımız sona erdi. Şimdi Mümin abiyle yani muhtarımızla olan röportajımıza geçiyoruz. İki tane isim birbirine benzerse ortadaki kişi kesin zengin olur. Gönlü gözü açılır, mutlu olur. Şu anda hem de isimleri de çok güzel ha. Öyle basit de isim de değil yani. Efendim baş tarafımızda Karakoca Mahalle Muhtarımız Mümin Özdemir. Mümin abi hemen kısa bir bilgi alayım.
Evet. Evet, ben Mümin Özdemir, Karakoca Mahalle Muhtarı. Size televizyon kanalı için çok teşekkür ederim. Bizim köyümüzü tanıtmak için geldiğiniz için çekimlerinizde çok memnun olduk. Hoş geldiniz diyorum.
Efendim uzun röportajımız olacak. Efendim yanımızda yine efendim buralı değil mi? Buralısın.
Evet, evet, evet abi.
Bir Mümin daha var. Adı Mümin, soyadı neymiş?
Müminoğlu, Karakocaköy sakinlerinden, aynı zamanda gençlerden.
Öncelikle köyümüze hoş geldiniz diyorum. Daha nice yayınlar inşallah.
İyi mi? Güzel mi?
Köyümüz iyidir Allah şükür. Köyümüz çok güzel.
Köy ayrına davet edeceksin mi? Geleyim mi?
Buyurun, her zaman için bekleriz.
Tamam. Biz de senin desteklerini bekleriz.
Sağ ol. Hadi iyi günler.
Peki Mümin abiye destek.
Emin abi muhtar destek isteriz.
Peki teşekkür ederiz. Hadi sağ olun bakalım.
Sağ ol, sağ ol.
Efendim yanımızda Abidin abinin amcası, amca diyor ona. İsim ne?
Yeğeni oluyor. Mustafa Din.
Mustafa Din.
Evet.
Peki Karakoca'yı nasıl anlatacağım bize?
Karakoca'mız çok güzel bir köy.
Evet.
Karacabey'in en büyük köyü.
Hı hı.
Halk olarak, köy düzen olarak örnek bir köy sayılır. Muhtarımızın katkılarıyla çok güzel hizmetler oldu.
Otobanın, İstanbul-İzmir otobanının buradan geçmesi köyümüzün halkı yararlarını, arazilerimiz fiyatları çok artış oldu.
O yönde çok güzel.
Evet, 80'lere 100'lere dönümü oldu. Yakınımızda Teknosap diye sanayi kuruldu Taşpınar mahallemize. O ve ikisi beraberinde mahallemiz iki yolun arasında kaldı. Çok güzel, havadar bir yer. Ulaşımlarımız çok yakın, güzel. Hizmetlerimiz oluyor.
O maşallah.
Bundan sıkıntımız yok.
Peki teşekkür ediyoruz. Şimdi muhtarımız Mümin abiyle birlikte az ileride piknik yeri var. Orada da bir Rum kilisesi var. İleride inşallah tamir olur diliyoruz. Efendim orasını göstermeden önce sizlere Mustafa Kemal Atatürk'ün zamanında efendim burada bir okul yapılmış.
Evet, evet.
Değil mi efendim? İlkokul diyelim yani.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün zamanında 1936 yılında başlayıp 1938, 37 ve 38 yıllarında öğretime giren bir okul. O günkü şartlarda köyümüzün halkının İMC usulüyle yapmış olduğu. Burası iki kat, içerisi daha tahta döşeme o gün tarihten kalıyor. Ve bitişiğinde lojmanlar, yatılı pansiyonlar var idi. Önceden öğretmenlerimiz kalıyordu. Burası o yıllardan bu yana ayakta. Ben bunu muhtar olarak müze haline çevirmek istiyoruz. Burasını yetkililerden yardım istiyoruz. Ve köyümüzün güzel bir 5000 metrekarenin içerisinde bu. Bu alan bahçesi var. O günkü şartlarda büyük bir sağlam bina yapılmış burayı. Öğretim, eğitim burada görülüyor. Devletin bütün her daire, resmi dairesinde buradan çıkan öğrencilerden çalışanlar vardır. Asker, doktor, Türkiye genelinde. Eğitim böyle bir yer.
Böyle bir yer.
Eğitim öğretime köyümüz katkıda bulunmaktadır. Teşekkür ederim.
Efendim biz de teşekkür ediyoruz. İnşallah güzel bir müze olur ileride. Evet şimdi Karakoca'da Rumların yaşadığı zamanda bir kilisenin yerindeyiz. Tabii yıkılmış dökülmüş ama zamanla inşallah değil mi muhtarım yapılır diye düşünüyorum ben bakımla.
Evet. Evet, Karakoca mahallemizde, bizim köyümüzde Rumlardan 150-200 yıllık öncesinden yapılmış bir kilise. Şu an daha önceki yıllar bunun üzeri falan örtüktü, sağlam idi. Ama yıllar geçtikçe Yıkılmış, araba hale gelmiş, araştırma yapmışlar, işte define olayı bilmem. Yalnız bakanlığa kayıtlıdır burası. Geçen yıl Denizli Üniversitesi'nden gelip ölçüldü, bir tamir yapılması. Şu an yine Ankara'dan araştırılıyor, bakılıyor şeyine. Burası bakanlıkta kayıtlı bir kilise. Rumların oturmuş olduğu zaman ibadethaneleri. Hemen karşımızda şeyi var, şu boşluk ileride mezarlıkları varmış. Daha önceden büyüklerimiz diye orada mezarları varmış onların. Tabii şimdi kapanmış ve mera haline gelmiş kapı üzeri. Bunun bir an evvel Kültür Bakanlığı'nın tamir edip bakımını istiyoruz.
Evet.
Bunun yapılmasını istiyoruz. Bir tarihi bir eser olmuş olur. Köyümüze ve ülkemize katkısı olmuş olur.
Evet, dıştan gelecek olan ziyaretçiler de buralarını ziyaret etmiş olur. Peki, teşekkür ediyoruz. Bizden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Bursa Karacabey Karakoca Mahallesi'ndeyiz. Efendim bugün Rumeli TV için buraya efendim tanıtıma geldik. Tabii ki Karakoca nasıl bir yer? Muhtarımızla röportajlarımızı, Koca'da neler yetiştiriliyor? Efendim Bursa'ya olan önemi nedir? Karacabey'e olan önemi?
Biz buraya aslında 1977'de geldik. Aslan Manisa Saranlı Çakmaklı köyündeniz.
Evet.
Biz 20 yıl falan orada durduk. Aslında köken olarak Manisa Taşlı bir köyündeniz. Yani dedemiz oradan. Dedemiz işte Birinci Dünya Savaşı'nda dört birader. Oradan bir tanesi Balkanlara gidiyor. Dedem Yemen'e gidiyor. İki tane Çanakkale'ye gidiyor. Çanakkale'dekiler hiç kurşun atamadan şehit oluyorlar. Burada dedem en son galiye 16 yaşında, öbürünkiler cepheye gidiyor. Dedem köye 500 metre mesafede öküzlerle harman dövüyor. Derken o zaman iki tane Osmanlı işte jandarması geliyor. Burada diyor Demiroğlu Osman kim? O da diyor ki benim diyor. Hadi diyor cepheye. Diyor ya dur diyor şurada diyor 500 metre ileride köyde anamı babamı bir göreyim. Ondan sonra gidelim. Ana baba zamanı değil diyor. Hadi bakalım oradan alıyorlar götürüyorlar. İzmir Melemen'de 3 gün talim. Oradan trene doğru Yemen'e. Orada Yemen'de dedem savaşa katılıyor. Rahmetli neneciğizim 4 tane biraderini çocuğunu cepheye gönderincekle bakıyor en ufaklarda dedem yüreği tabii kayıl olmuyor. Bakıyor Gece gündüz ağlıyor falan filan. Tarlalarda ekin doluken yollarda başak toplarmış. Kafasını üşütmüş. Yani o ağır gelmiş. Neden ben 500 metrede benim çocuğumu helallaşamadım? Bir de biliyorsun küçük çocuklar daha kıymetli olur. Ondan sonra tabii dedem de Yemen'e gidiyor. Oradan Yemen, Arabistan, Mısır, Bağdat. Yemen'de İngilizler esir alıyorlar. İki defa. Bir defasında birliği komple kırıyorlar. Oradan iki kişi kalıyor. Oradan bayağı bir mesafeli bir yerde Türk bölüğü varmış. Gece gündüz gidiyorlar oraya katılmak için. Gece gidiyorlar, katılamıyorlar. Zorla işte bir tanıdığının sayesinde orada çağırın diye, ben diyor Osman Çavuş'um. Böyle böyle diye biz diye yani bizim birliğimiz kırıldı, buraya girmek istiyoruz.
Maşallah Osman abi yaşayan tarih gibi geçmişini bize bir güzel anlatıyor. Bakalım dedesi tekrar o savaştan Manisa taraflarına nasıl gelmiş?
Şimdi Manisa tarafına dedem tabii daha orada aradaki bazı onun bir çileleri var yani. Orada Yemen'de ikinci defa o bölükten yok olduk zaman öbürü bölüğe katılıyor. Oradan o bölüğü de İngilizler 12 tane teyyareyle o bölüğü de kırıyorlar, esir alıyorlar. Oradan dedemleri Yunanistan'a devrediyorlar. Yunanistan'da tren yolu yaptırıyorlar. Şimdi haftada bir gün ekmek veriyorlarmış. Dedem de diyor ki bana bak, bu sıcak ekmekleri yemeyin. Bizi öldürmek için bu ekmekleri kullanıyorlar. Ötekileri öldürmüyorlar. Sakın yemeyin de böyle bir dedem askerlerin üstünde baskı yapıyor. Bu sefer içerideki askerler ya bizi bu öldürtecek. Biz bunu ne yapalım, şikayet edelim. Bizi götürsünler buradan yani. Dedem yani aslında onlar ölmesin diye sıcak ekmek yemeyin. Haftada bir gün verdikleri için sıcak getiriyorlar ölsünler diye. Oradan dedemi yani kayırdığı için fitnecilik suçundan götürüyorlar Selanik'te hapishaneye kapatıyorlar. Hapishanede aynı hapishaneden 8 defa kaçıyor. Bizim buradaki değişim yapan macirlarımızın köyüne gidiyorlar Yunanistan'da. Neyse oradan dedemler değişim geliyor. Mübale yani Mudanya'nın bir köyündeki Rumlarla bizim bu Karakoca'ya gelen halkımızın değişim yapıyorlar. Dedem de tabii oralarda kaçak yani. Ne yapması lazım? Dedem çok pratik bir adammış. Yani hatta biz gençliğini bilmediğimiz için burada köyümüzde de muhtarlık dönemlerinde falan deden çok pratik olduğunu köyünün hizasında köyüne varmak için trenden atlıyor akşam ezanı sıralarında. Oradan hava kış diye soğuk diyor. Gittim diye yatsı zamanları diyor Gözlet'e geldim diyor. Baktım diye birkaç tane ihtiyar diye bacaya koymuşlar koca bir dikme diyor. Oturuyorlar, gelen diyor hoş geldin delikanlı, hoş geldin delikanlı falan diyorlar diyor.
Ondan sonra bir kişi daha girdi diyor. Hoş geldin delikanlı, bu kim demiş, kimlerden falan. Bilmiyoruz demiş yani. Biz hoş geldin dedik ama. Baktı diyor şöyle diyor. Sarı Mehmet diye biri diyor. Şu yüzünü bakalım çevir şöyle bir bacaya doğru, kimsin sen şöyle bir bakıyor. Osman Çavuş. Dedemin babasının sadıcıymış o. Onu gençliğinde tanıdığı için bunu burada demiş tutun. Ben beygire biniyorum, köyüne gidiyorum. Haber vereceğim, bunu buradan alacağız. Biz seni öldü biliyoruz ya. Yani senden bize haber alamadık yani. Biraderlerin Çanakkale'de de öldü. Hasan Onbaşı Balkanlarda kafayı üşüttü geldi. Ya Osman Çavuş da Yemen'de kaldı diyorduk diyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Karakoca Mahallesi'ndeki çekimlerimiz, röportajlarımız sona erdi. Programımız da sona erdi. Kervan Mobilya'nın yetkilileri bir hediye verecekler kendilerine.
Ben Kirvaslı Kervan Mağazaları adına vermiş olduğunuz katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Lütfen hediyemizi kabul buyurun muhtarım.
Ben de çok teşekkür ederim.
Saygılar.
Şu nacizane bir hediyemizi kabul et diyorum. Herkese memnun olmuş oluyorum.
Çıkartabiliriz görmek isterseniz. Buyurun.
Tabii.
Efendim çam sakızı çoban armağanı efendim bir hediyemizi.
Tabii çok çok memnun oldum. Mahallemizde ben bunu odama koyacağım.
Teşekkür ederiz muhtarım. Saygılar sunuyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam, çok memnun oldum.
Efendim seni şöyle bir alalım. Şimdi biz burada bu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Efendim bizlere de bu köylerin tanıtımında büyük destek verdikleri için.
Tabii ki öncelikle Niyazi Bey'in sayesinde oluyor bu etkinlikler. Bu kapsamda sizlere destek vermekten de büyük onur duyuyoruz. Saygılar sunuyoruz efendim.
Sağ olun. Efendim bizden ayrılmayın. Haftaya yeni bir programda, yeni bir mahallemizde buluşmak üzere. Mümin abi şöyle bir el sallayalım.
Allah'a hayırlı sağ ol.
Allah'a ısmarladık diyoruz.